Selamünaleyküm arkadaşlarım. İstanbul'da tuttuğum ve takip ettiğim atları söylemeye gayret edeceğim. Yalnız sizlere ben şu an için şablon vermiyorum. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci koşuda Öncü Pınar'ı rakiplerine nazaran birkaç adım önde olduğunu düşünüyorum. Bunu size şu şekilde izah etmeye çalışayım. Grubun en iyi derecesine ve en yüksek handikap puanına sahip safkanı. Bunlar yeterli mi? Değil tabii ki. Ama kariyerinde altmış altı koşu koşmuş, on dört tane birincilik elde etmiş. O kadar da kötü bir şey değil. Bakalım bakalım ne var. Öncü Pınar önde gitmeyi seven bir safkan. Üstünde biniciye bakıyorum, Saadettin Boyraz. O da tempoyu en iyi yönlendiren jokey. Çeri Çeri Lady bunun en büyük kanıtı. Ben Öncü Pınar'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. Rakipler müsait. Yok, ben Öncü Pınar'ı tek atmaya cesaret edemiyorum diyenler altın suyunu yanına rakip olarak yazabilirler. Neden altın suyu? Son iki üç koşudur çok büyük bir çıkış içinde. Çok büyük diyorum. Sizler de zaten aynı çıkışı görmüşsünüzdür. Öncü Pınar cesaret edemeyenler için altın suyu rakip. Gelelim ikinci koşuya. İkinci koşuda kim var bakalım? Günün en yüksek A G F oranı bu ayakta olur. Çünkü Miss Tuana var. Miss Tuana bu grubun atı değil. Ben fazla söze girmeyeceğim. Kısa kısa koşuları anlatmaya gayret edeceğim. Miss Tuana'dan çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Gökhan Kocakaya faktörü ile Gökhan Kocakaya zaten bu atla bugün kazanması halinde bu atı bırakmaz. Bu at kumcu bir at. Ben uzak ara koşuyu kazanacak hissiyatındayım. Zaten son koşusunda şartlı üç koşmuş. Potansiyeli var. Günün en sağlam bankosu, günün en yüksek A G F oranlı atı Miss Tuana diyorum. Gelelim şimdi üçüncü koşuya. Üçüncü koşuda da iki tane at önereceğim. Bir tanesi SÜPERMEN, diğeri Black Grape. Bangır bangırı tutmuyorum. Yazanlara bol şans diyorum. SÜPERMEN kumcu bir at ama uzunda bende bir tereddüt var. Kazanır kazanmaz. Ama Black Grape tam bir uzuncu at diyemem. Hem uzunda da koşar hem kısada da koşar. Çok potansiyelli bir at. Çimde de koşar, kumda da koşar. Ama SÜPERMEN için aynısını söyleyemem. SÜPERMEN sadece kumda koşar bana göre. Çimde de koşup kazanır. Ama kumda kazandığı kadar değil. Ama Black Grape öyle bir at değil. Black Grape çimde kazanır, kumda kazanır. Uzunda kazanır, kısada kazanır. Ben önceliğim Black Grape, hatta alternatif tek olarak tavsiye ediyorum. Yok, rakip yazacağım derseniz Süpermen'i tavsiye ederim. İki at yeterli.
Şimdi gelelim arkadaşlar dördüncü ayağa. Dördüncü ayak hayatımda en garip yorumlayacağım koşu diyebilirim. Çünkü neden? Bir tane tempo veren, diğer yanda sprint atan iki at. İkisi de bomboş kilo. Hodor. Hodor'un da bir ara start problemi vardı galiba, onu aştığını düşünüyorum. Hodor koşuya tempo verir. Bitirir mi? Boş kilosuna ben bitireceğini umuyorum. Engel yok. Evet, bunun da start problemi var. Ama son koşusunda öyle bir geldi ki şimdi son koşusuyla bugünkü koşusuna bakıyorum. Bayağı bir kilo düşmüş. Bomboş kilo. Bir yanda Hodor tempo verecek. Diğer yanda engel yok sprint atacak. İyi olan kazansın. Başka hiçbir şey diyemem bu ayak için. Gelelim beşinci ayağa. beşinci ayakta Halil Altın'ın ile uyumlu olan bir Arısan var. Arısan bazı badirelerden pardon bazı badireler atlatmış diyebilirim. Çünkü bu at için bazı duyumlar almıştım. Ondan sonra bir çıkış yakaladı. Hatta iyi bir çıkış yakaladı. Bu atın da en büyük özelliklerinden bir tanesi, baktım çimde ve kumda kazanmış. Ama bin altı yüz altı bin altı yüz metre aşağısında fazla koşu koşmamış ve kazanamamış. Ya bu atta bir uzun mesafe potansiyeli var. Arısan benim favorim. Ha yok. Yanına illa rakip yazacağım derseniz Mehmet Salih Çelik. Benim en çok beğendiğim apranti kardeşlerimizden bir tanesi. Karaçetin. Aslında bu Karaçetin önceleri çoğu kişinin dilindeydi. Sonra ne oldu? Ne şekilde soldu? Onu hala anlayabilmiş değilim. Aslında hatta potansiyel var. Her şey var. Bomboş kilo. Mehmet Salih Çelik bir sürpriz yapar mı? Yapar. İki tane at Arısan, Karaçetin. İki at bu koşu için yeterli. Şimdi altıncı koşuya kadar geldim. Ben burada Obradi'yi tutmuyorum. Ama yazana da bol şanslar derim. Gerçekten son koşuları muhteşem. Ben bu ayakta banko önereceğim. İkinci bankom bu koşudadır. Hatta pardon üçüncü bankom. Bir tane daha bankom var. Onda daha sonraki koşuda önereceğim. Burada ben Kayı Bey'ini çok tutuyorum. Evet, küçük çaplı bir start problem var. Onu inkar edemeyiz. Ama Kayı Bey'i farklı bir at. Mehmet Kaya'dan kurtulmuş. Gökhan Kocakaya gelmiş. Koca kafa Gökhan. Ne yapar? Ben sonlarda vallahi Gökhan Kocakaya nasıl bu atı sürer bilemiyorum. Ama Kayı Bey'ini bu koşuda en şanslı at olduğunu söyleyebilirim. Kayı Bey'siz kupon yapmayın. Benim bankolarımdan bir tanesi.
Bugün büyük bir ihtimalle beni yanıltmaz. Şimdi gelelim yedinci koşuya. yedinci koşuda öyle bir at var ki gerçekten de muhteşem ötesi bir at. Mostar Köprüsü. Evet, iki buçuk aylık, üç aylık bir arası var. Ama bu at için şöyle bir iddiada bulunabilirim ki bu at Hatay koşusunun favorilerinden bir tanesi. Bakın bu dedikodu değil. Bu bir duyum. Eğer Hatay koşusunda koşarsa Hatay koşusunu kazanır. Bu at hatta yenilgisiz bir iki yıl koşuda koşar. Kendi yaş grubuyla. Mostar Köprüsü benim üçüncü bankom. Birinci bankom Miss Tuana, ikinci bankom Kayıbey, üçüncü bankom Mostar Köprüsü. Alternatif tek Öncü Pınar. Şimdi sekizinci koşuya gelelim. Ben şimdi artık bundan sonra sürpriz atlar tavsiye edeceğim iki tane. Bir tanesi Anadolu Ceylanı. Aksoy Ekürisi'nin atı. Bu atta aslında bir potansiyel var. Ekürünün de bu attan beklentisi çok yüksek. Bu atsız kupon yapmayın. Hatta böyle küçük ölçekli alternatif tekli bu atı tek atarak bir kupon yapabilirsiniz. Ama küçük ölçekli. Yani üç beş T L'lik, on T L'lik kuponlara böyle alternatif teki Anadolu Ceylanı olarak yazabilirsiniz. Ya bu atta bir potansiyel var. Bu atın ilk koşusundaki görüntüsüne aldanmayın. Bu at yarın kazanırsa şaşmayın. Evet, geldik son koşuya. Son koşuda da orijine baktım ben. Ben son koşuyu orijine oynadım. Onu söyleyeyim öncelikle. Son koşu Libertalia. Bu at orijine bakıldığında çok klas bir at diyebilirim. Benim beklentim bu attan çok yüksek. dokuz koşuyu bu şekilde atlattı. Tek tek tane tane bir kere daha sadece atların isimlerini söyleyeyim. Birinci koşuda Öncü Pınar alternatif tekim. Rakip arayanlar altın suyunu yazabilir. İkinci koşuda şartsız koşulsuz Miss Tuana çok rahat bir birincilik elde eder. Gelelim üçüncü koşuya. Üçüncü koşuda iki at önermiştim. Süpermen, Black Grape. Şimdi gelelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda da iki at önermiştim. Bir tane engel yok. Sprint atacak. Diğeri Hodor tempo verecek. Artık şans kime gülecek? Beşinci koşuda Arısan.
Çok avantajlı. Karaçetin sürpriz. yedinci koşuda bankolarımdan bir tanesi Kayıbey'i. sekizinci koşu pardon altıncı koşuda Kayıbey'i. yedinci koşuda Mostar Köprüsü diğer bankom. Ve son iki ayakta sürpriz. Bir tanesi Anadolu Ceylanı. Ekürü'nün bu attan beklentisi çok yüksek. Libertalia son koşuda ben Pedigree oynadım bu koşuda, inkar edemem. Ama benim beklentim bu attan çok yüksek. Bu atta bir potansiyel var. Bazı atların potansiyeli beş altı yaşından sonra dahi çıkabilir. Sizlere elveda diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.